Mülk Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Otoritenin tek sahibi olan Allah yüceler yücesidir. O her şeye gücü yetendir. Hanginizin daha güzel davranacağınızı denemesi için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O güçlüdür, çok bağışlayandır. Yedi kat göğü tabaka tabaka birbiriyle uyumlu yaratan da O'dur. Rahman'ın yaratmasında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, herhangi bir kusur görebilecek misin? Sonra tekrar tekrar gözünü çevir de bak. Sonunda gözlerin bitkin bir şekilde yorgun olarak sana geri dönecektir. Yemin olsun ki biz yakın göğü kandillerle süsledik ve onları şeytanlar için kovucular yaptık. Onlar için kavurucu azabı hazırladık. Rablerine karşı inkarcı olanlar için cehennem azabı vardır. Ne kötü varış yeridir orası. Onlar oraya atıldıklarında kaynarken cehennemin korkunç sesini duyacaklardır. Cehennem neredeyse öfkeden çatlayacak. Oraya her bir grup atıldığında cehennemin bekçileri onlara size bir uyarıcı gelmemiş miydi diye soracaklar. Onlar şöyle cevap verecekler. Evet, elbette bize bir uyarıcı gelmişti. Fakat biz onu yalanlamış ve Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz sadece büyük bir sapkınlık içindesiniz demiştik. Elçileri dinleseydik, yani aklımızı kullansaydık şu alevli ateş halkı arasında olmazdık diyeceklerdir. Böylece günahlarını itiraf etmiş olacaklardır. O alevli ateş halkı merhametten uzak olsun. Şüphesiz ki gaybtaki Rablerine saygı duyanlara gelince onlar için hem bağışlanma hem de büyük bir ödül vardır. Sözünüzü ister gizleyin ister açığa vurun. Şüphesiz ki o kalplerin özünü bilendir. Yaratan bilmez mi hiç? O derin bilgi sahibidir. Her şeyden haberdardır. O yeryüzünü sizin için boyun eğdirmiştir. Her tarafını dolaşıp onun rızkından yiyin. Dönüş yalnızca onadır. Gökte de olan zatın sizi yere batırmasından güvende misiniz? O zaman yeryüzü hemen sarsılmaya başlar. Yoksa gökte de olan zatın üzerinize taş yağdırmasından güvende misiniz? Benim uyarımın yani cezalandırmamın nasıl olduğunu ileride anlayacaksınız. Yemin olsun ki onlardan öncekiler de yalanlamışlardı. Benim cezalandırmam bak nasıl olmuştu. Üzerlerinde kanat çırparak uçan kuşları düşünmediler mi? Onları Rahman'dan başkası havada tutamaz. Şüphesiz ki o her şeyi görendir. Yoksa Rahman'a karşı size yardım edebilecek askerleriniz mi var? Kafirler ancak derin bir yanılgı içindedir. Yoksa Allah size verdiği rızkını tutarsa, yani rızkı keserse size rızık verecek biri mi varmış? Hayır. Onlar azgınlıkta ve nefrette inatla direnmektedir. Yüzüstü sürünen mi daha doğru gidebilir, yoksa doğru yolda düzgün bir şekilde yürüyen mi? De ki, sizi yaratan, sizin için işitme duyusu, gözler ve kalpler var eden de odur. Ne kadar azınız şükrediyor. De ki, sizi yeryüzünde çoğaltıp yayan odur. Mahşerde yalnızca onun huzurunda toplanacaksınız. İnkarcılar, doğruysanız bu vaat, yani son saat ne zamanmış derler. De ki o bilgi yalnızca Allah katındadır. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Onu yakınlarında gördüklerinde kafir olanların yüzleri asılmış olacaktır ve kendilerine aceleyle istediğiniz gün işte budur denecektir. De ki, hiç düşündünüz mü? Allah beni ve beraberimdekileri öldürse veya bize merhamet etse bundan size ne? Kafirleri elem verici azaptan kim kurtarabilir ki? De ki o Rahmandır. Ona inandık ve yalnızca ona güvendik. Kimin apaçık bir şaşkınlık yani sapkınlık içinde olduğunu ileride bileceksiniz. De ki hiç düşündünüz mü? Suyunuz çekilse size bir su kaynağı kim getirebilir ki?